Dolandırıcılar bu kez bir avukat ve avukatlık bürosunun ismini kullanıp binlerce kişiyi dolandırdı. Son olarak Can Polat ailesini hedef aldılar ama o aile dolandırıcılara papuç bırakmadı.
İcraya verildiğimize dair bir mesaj geldi.
Mesaj atıp icraya verileceksiniz dediler, korku salıp para topladılar.
İcra takibinin başlatıldığını ve yüz kırk beş T L ödemem gerektiğini söylediler.
İstanbul e, Güngören.
E yakınız, gelebilir miyiz adresi verseniz? Kapattı. Dolandırıcılar yine şeytanın aklına gelmeyecek bir yönteme imza attı. Sözde avukatlık ofisi kurdu. Şebeke üyeleri de önüne gelen her numaraya mesaj çekti. O mesajda borcunuz var, parayı yatırmazsanız icra takibi başlayacaktır yazıyordu. Tabii siz bu mesajı okuyunca önce bir panikliyorsunuz. Daha sonra da mesajdaki numarayı arıyorsunuz. Karşınızdaki kişi de size eğer yüz kırk beş lirayı vermezseniz üç bin lira da avukatlık parası ödemeniz gerektiğini söylüyor. Siz de kendinizce durum değerlendirmesi yapıyorsunuz ve yüz kırk beş lirayı veriyorsunuz.
yüz kırk beş T L ödemezsem de üç bin T L borçlanacağımı da söylediler.
Kancayı en son Can Polat ailesine taktılar ama sağlam kayaya çarptılar.
Araştırdım. üç bin kişiye aynı mesajın gönderildiğini gördüm.
Sahte avukatlık ofisiyle ilgili çok fazla internet üzerinden şikayetler geliyor. Aman ha, siz siz olun, bu tür mesajlar geldiği zaman itibar etmeyin. Tanıdık bir avukatınız varsa doğruluğunu mutlaka sorgulatın.
Bu kişilerin e, dolandırıcı olduğunu, kendilerinin de mağdur olduğunu belirttiler.
İsmi geçen mağdur olan avukatlık bürosunu aradık, konuşmak istemediler ama kendilerinin de mağdur olduğunu söylediler.
E-Devlet üzerinden tekrar sorgulatma yaptığım zaman böyle bir borcumun olmadığı ortaya çıktı.